iki bin elli yılında Galata Kulesi, herkes artırılmış gerçeklik gözlüklerini takmakla meşgulken bir grup nanodronun bile zombilere karşı fazla narin olduğunu anlamış olduk. Gerçekten İstanbul'da trafik sıkışıklığı bile bir sorun iken şimdi bir de kuleyi işgal eden zombiler ekleniyor. İnsanlar kaçışıyor, biri drone batarya düşürdü tabii. Zombi hücumunda şarj problemi yaşanır mı? Yaşanır.
Biri bana Osmanlı arşivlerinde zombi ile ilgili bir madde var mıydı? Söylesin lütfen.
Otomatik savunma sistemi devreye girdi ama sistemi güncellemeyi unuttuk. Tahmin edin, zombi geliyor.
Ben hayatımda çok çatışma gördüm ama nanodrone'un kafama çarpmasını hiç beklemezdim.
Bu virüs neymiş arkadaş? Serum yerine internet bağlantısı lazım.
Ben korkmuyorum çünkü Minecraft'tan biliyorum, zombiler merdiven çıkamıyor ama dev, o başka.
Tam herkes nefesini tutmuşken ve Galata Kulesi'nin arkasında toplanan bin yıllık sırlar konuşulurken herkesin kafasında aynı soru. Şimdi bir dev zombileri mi korkutur yoksa bizi mi şaşırtır? İşte o dev kulenin arkasından belirdi. Ve bir kere daha İstanbul'un kuralları tamamen değişti.